Ha?
İzleyenleriniz vardır illaki. Ben izleyemedim. Şimdi izleyeceğim. Ne diyorsunuz?
Diyor abi sigarayı bırak tamam.
Dur önce Taksim Cenk'ten başlayalım. Oradan da devam ederiz. Haydi bakalım. Kendi yayını abi. Kendi yayını. Most Wanted bitmedi daha. Most Wanted'ı bugün bitireceğiz.
Güzel adam ya.
Dur size ekran vereyim.
Olur.
Kendi yayının abi.
Onun menajerleri aradı.
Asena Hanım.
Hı hı. Yok.
Geçelim mi abi? Gel abi.
Ama uçağı
Ben bu adamı bir garip seviyorum ya.
Ha?
Bilmiyorum. Çocukluğumun şeyi olduğu için belki de. Çocukluğumun komedyeni gibi bir şeydi benim için. Taksim Cengiz. Ayrı bir yeri var bende.
Bu adam sen nasıl komedyen olabilir ya?
O videolar çok komik zamanında. Biz lisedeyken.
Çok içtim bu neden onun adı? Salep için.
Tamam. Salep yok.
Tamam. Ne bu?
Latte.
Hı.
Sevmedi. Sevmedi latteyi. Aleykümselam Kuan'da hoş geldin.
Biraz kayabilir misin abi şöyle geleyim.
Adam tatlı bir şey istedi amına koyayım çünkü. Evet ya, klasik.
Şimdi senin ev sıkıntı.
Ayrıldılar Ebru Gündeş'le zamanında.
Gitsek kovar mı diyorsun?
Hı.
O derece. E sen orada kalıyorsun.
Hı. Getiriyor, basıyor orada.
Gece orada uyuyorsun, sabah çıkıyorsun.
Evet.
Yemek memek?
Hı?
Yemek veriyor.
Dışarıda dileniyorum
Tümay, Taksim Cenk'i bize bir özet geç desem kısa özet olarak nasıl geçersin?
Heh. Abi kendi kafasında bir dünyası var herifin.
Hı hı.
Bizim dünyamızdaki insanlar onun dünyasındaki kafasında bambaşka insanlar. Yani mesela Ebru Gündeş'i gösteriyor ya.
Evet.
Ebru Gündeş onun eski karısı. Güya.
Evet.
Eski karısı onda kalıp geri geliyormuş. Zamanında bir sürü şarkısı var. Ferdi Tayfur'a, işte Orhan Gencebay'a falan hepsinin şarkılarını vermiş. Ama hiçbir şekilde şey almamış. Geri dönüt veya işte şey almamış. "Ya, Cenk verdi bunu bize" dememişler güya. Taksim'de yaşıyor. Erkeksi lezbiyen diye tanımlıyor kendini.
Erkeksi lubunya.
Babacım terbiyesizlik yapmayalım Berke Bey.
Lubunya onun şeyi.
Ben terbiyesizlik yapmıyorum.
Evet. Devam et kanka.
Kendisinin deyimi bu şekildedir.
Ya kendisi öyle diyor. Kendisi başka bir cinsiyette olduğunu iddia ediyor. Birkaç kere <clears throat> cinsiyet ameliyatı olmuş. Fakat hala kararsızmış kendi kafasında.
Ve başka insanlarla da tanıştığında teker teker kendi hayatını anlatmaktan hiçbir zaman çekinmeyen bir adam. Şimdi anlatacak biraz.
Ya böyle dıştan bakınca Taksim Cenk'e şey gibi durmuyor mu? Böyle sanki herkese karşı bir ayıp etmiş de onun acısıyla yaşıyormuş gibi bir şeyi var adamın, vibe'ı var yani.
Hep bir utangaçlık var suratında, değil mi?
Hani be utangaç böyle bir şey, nasıl kelimenin adını unuttum ya. Mahcup.
Mahcubiyet mi?
Mahcup.
Mahcubiyet he. Yani sanki böyle bir herkese karşı bir mahcup olma durumu varmış gibi duruyor adam yani.
Öyle. Yani şey, hep öyle. Adamın mizacı bu.
Evet. Evet. Neyse. Bence güzel video olmuştur ama.
<laughs> Bakalım. Ben de izlemedim.
Seda Sayan.
Bu ne abi? Sağ cep, sağ cepten Ebru Gündeş, sol cepten Seda Sayan şeyi çıktı.
Önceden çantası vardı.
Ben diyorum ki
Çantasının içindeydi hepsi.
evine gidelim.
Aleykümselam Hacı Yıldırım, hoş geldin.
Abla kıza
Kızarsa geri döneriz. Şimdi ben varım ya. Şey derim, abla böyle böyle bir şey var. Biraz oturacağız kalkacağız.
Okey Forza.
almaz.
Almaz mı?
Kamera sistem var. Polise bağlı bir şey olur basar restoran bir de garibi yer.
Bu arada sesin kısıklığından değil, şu an anlaşılmıyor yani ne dediği. Bir de sesli bir ortam.
Almaz.
O yüzden.
Ya doğru.
Sıkıntı olur. Yoksa ben niye götürüyorum? Anladın?
Anladım.
Numarayı vereyim konuş.
İyiydi iyiydi Hacı Yıldırım, iyiydi.
Var mı numarası? İsmi ne?
Esra.
Kaç yaşında? Yaşı kaç yaşında? Açmadı.
Açmaz öyle bir kadın. Silahım bu işte. Haberlerde çıkan.
Oyuncak silah.
Bundan içeride yattım. Kapalı Silivri.
Abi öyle ulu orta çıkarma da yanlış anlaşılır ya.
Yani sıkıntı var.
Sıkıntı var. Genel olarak hayatında komple sıkıntı var. Ya evine giremiyoruz ya, böyle bir şey olabilir mi ya?
Gerçekten öyle Tanol ya.
Misafirin gelmiş, sen insansın çünkü. Senin misafirin olamaz mı?
Dur ben alayım. Sana ben korkar açmaz.
Masada parfüm şişesi var değil mi? Ben yanlış görmedim.
Yani ben de tuzluk zannettim de parfüm şişesi.
PKK arıyor, uyuz oldu. Çünkü PKK istiyor.
Abi açarsa para
Acaba hangisi çıkar spoiler ya?
Sana ben
Misafirin gelmiş, sen insansın çünkü. Senin misafirin olamaz mı?
dur ben alayım. Sana ben korkar açmaz.
Şu anlık belli değil Sineko.
PKK arıyor, uyuz oldu. Çünkü PKK'lı istiyor.
Abi açarsa para karşılığı bir yarım saat oturacaklar be.
2000. Olur.
Kameralar eve gelecek, 2000 verecek. Ne diyorsun söyle bana.
2000.
Çığlık atıyor. 2000 lira vereceklermiş. Ev mev yok.
Açtı mı?
Açtı, çığlık atıyor.
Allah Allah.
Çığlık atıyor Testo.
Niye çığlık atıyor?
Korktu.
Testo da öyle düşündü zaten Kuande.
Ağzına sıçarım seni.
Bak birdenbire ağzına sıçarım senin.
Kocası biraz şey.
Kocası evde mi? Vurur mu bize?
Allah korusun her şeyi verelim. Nedir lan? Hı.
Aç abi.
Hı.
Ne kadar?
Öyle.
Peynir meynir?
Hı.
Peynir olsun abi.
<laughs> Adama nasıl baktığını gördün mü?
Oğlum yani Taksim civarlarındanlarsa gerçekten Cenk'ten nefret ediyor herkes.
Anladım tabii.
Simitini yer misin?
Sonra yedim.
Tamam abi.
Var var diz var. Videolardan sonra Mosfant'a geçeceğiz.
Bıktım hayatımdan Testo. Allah canımızı almaktan sonra yaşıyoruz işte. Öyle bir karı var ki başımda aklıma kaçıracağım.
Abi şu kafandaki kist deme şuradaki.
He.
Kameraya gösterebilir miyim?
He göstereyim. Parayı da söyleyeyim, doktorlar dedi. 40 milyar.
40.000 TL.
Milyar. Hademe 100 lira. Ama masada kalırsan karışmayız demiş. Çok kişi ölmüş, ablam onun için götürmedi. Çok ağrı var Testo abi ya.
Öyle, yani seni öldürecek kadar bir şey mi?
Evet.
Bir nefes problemim var.
Evet. Sigara da.
Sigara mı içiyorsun?
Evet. Tamam.
Sigara içmesen daha iyi senin için.
Tamam.
Yaş kaç?
53.
Arkadaki müzik ağzımıza sıçtı baba, ne yapıyorsunuz ya?
Yukarı mı çıkacaksın abi? Yok aşağı. He tamam. Sen geçebilirsin, bizim için mahsur yok. Çekim yapıyorduk da.
Bir şey diyen olursa bana söyle kanka.
Tamam.
Özellikle bu haftaki göz karışırsa bana söyle.
Polisi duyuyorsun.
Yok ambulans.
Ambulans mı? Pardon.
Doğru söylüyor bu arada.
Eşin dostun falan var mı şu an?
Hepsi öldü rahmetli. Bir tek ablam hayatta. Dayım işte. Büyük yokuştu.
Ablan da Mokoko.
He, tam Mokoko yani. 3 Haziran'ı bekliyor. Trilyonları alacak. Yani paraya kavuşması için.
Hoş geldin ATS2.
Video boyunca düzgün konuşuyor ama helal olsun.
Ne yapacağım bilmiyorum.
Vallahi ben de bilmiyorum. Şu halimize bak, merdivenlerdeyiz ya. Yani bu hallere düşecek adam mıyız?
Yani normalde evlerde çok merdiven.
Normalde düzgün konuşuyor zaten ya.
Yani.
Çok şey yok.
Ama Testo ben sana bir şey diyeyim mi? Ortalık o kadar kötü ki Allah muhafaza. İçeri gitme bile durumun olur ya.
Benim mi?
Çünkü evlere şu an belge
Niye apartman daire boşluğunda oturuyorlar abi anlamıyorum. Ya gitmek istedi, almadı yaşadığı yerdeki bir kadın mı? Tümay ben mi yanlış anlatmayayım şimdi.
Ablası, ablası.
Heh, ablası dedi ki yani gelelim 2 saat oturacağız sonra hani gerekirse para da veririz hani verdiğimiz rahatsızlıktan dolayı falan diye. Ablası almadı ya da Cenk abinin dediğine göre öyle dedi yani. Öyle bir durum var şu an. Ondan dolayı apartman daire boşluğunda oturuyorlar.
Erdoğan'ın Cumhurbaşkanı'nın kararıyla belgeyle giriyoruz yani.
Doğru.
Çünkü hırsızlık, gasp, adam öldürme, yaralama en önde şu an Türkiye'de.
Biz ama sadece video çekiyoruz. Gasp masp etmiyoruz insan.
Ha tamam. Ha, yok yani sıkıntı var diyor.
Evet.
Dark Lord'cum hoş geldin.
Neyse.
Çok şükür be kardeşim.
Hiç intihar etmeyi düşündün mü?
Ha?
İntihar etmeyi düşündün mü?
Köprüden işte. Atıyordum kendimi, Cumhurbaşkanı durdu, Erdoğan durdu. Yüksek bir para verdiler. Sonra vazgeçtim.
Nasıl nefes alıyor?
Eyvallah.
Kalpte bir sorun var senin.
Hı?
Kalpte.
Çok da yemiyorum, kestim yiyeceği de.
Bilmiyorum. Birden nefes hızlanıyor. Bilerek mi yapıyorsun bunu?
He. Yetmek benim.
Tamam.
Testo abi. Ne oldu ortalık ya?
Abi ortalık iyi değil. Türkiye'nin durumu da iyi değil ya.
Ay.
Bak sıkıntıya girdi.
Dilan Polat olayları çok üzülüyorum.
O hiç sorma. Bizi de patlattılar.
Seni niye bak?
Biz de şimdi
Dilan Polat. Niye? Ne oldu?
fenomeniz ya biz de.
Ha tamam.
Geçmişe dönük vergi denetlemesine girdim.
Ha.
Aha
Ay.
Yandık.
Testo'ya da gelmiş.
Mokoko.
Tamam.
Biraz oldum.
Saldırı oldu mu millete saldırıyorum Testo haberin olsun. Cinsel saldırı.
Suyla mı?
Baba o çantanın içinde neler var ya.
Anlamadım ki.
Suyla saldırıyorum.
Bir sürü kaset.
Kaset çıktı.
O kim? Celine Dion.
Anlatacak işte.
O Celine Dion dinlemene şaşırdım, yalan yok.
Ne yapayım? Hep Türk kasetleri sıkıldım. Ara sıra
JROKEZ sana geldi mi? O en başta ya. En başta. İlk bu muhabbetler döndüğü an zaten gelmişti bize yani.
yollarda görüyorum, para veriyor.
Metin Şentürk ölmedi mi ya?
Allah'tan bir sıkıntımız yoktu aga.
Hı hı. En çok sevdiğim bu.
Tarkan var.
Ama olsaydı tak tak.
Benim de en çok sevdiğim Tarkan'dır ya.
Kanka kasetlerin yarısı iyi paraya satılır ha bu arada. Ya o kadar eski kasetler ki hepsi. Baya bildiğin hasar görmemiş, sıkıntısız kasetleri iyi paraya okutur yani.
Çanta dolu.
Hı.
Al.
Deodorant. Dolu mu?
Hangi marka o amına?
Hı.
Sık bir abi.
Çok güzel ama testo.
Yeter amına koyayım.
Abi tamam.
Kokusu çok güzel ya.
Ha güzel de bacağım rahat otur istersen.
Hı. Hı. Hı.
Hep bir gerginlik var üstünde, ben anlamadım.
Ya bu kadından dolayı böyle oldum Testo abi. Normalde iyiydim yani, sıkıntıya soktu.
Sen burada doğdun büyüdün.
Hı.
Bak şarkı girdi, yarrağı yedik.
Yani bütün aile rahmetli olunca biraz da bunalıma girdim Testo abi.
Niye şöyle giriyor şarkılar ya?
Erken mi öldüler?
Hepsi 2017.
Bayağı olmuş.
Yani bütün ailem gitti. Bir tek bu kaldı işte, bu kadın kaldı.
Ben hoş geldin.
Bir kardeşim var zaten.
Sorma ne sorma. Bunlar da herhalde ölmemi bekliyor. Bu inşallah olur be Testo.
40.000 TL.
İlk defa böyle bir şey ya.
Kaç yılında çıktı bu kist?
Ha?
Kaç yılında çıktı?
Rahmetliden beri var.
Stresten.
Hı.
Zor ya. Senin hayatın çok zor.
Hı. Zaten ablam yolda yürümüyor bende.
Bu adama niye cinsel saldırı yaptınız amına koyayım? Nasıl bir azgınlık bu? Baba çok yanlış soru soruyorsun. Sanki daha önceden daha kötü örnekler görmedin mi Türkiye'de de? Sorduğun soruya bak Allah aşkına yani.
Evet. Aynen.
Oğlum
Oğlum bu ülkede damacana siken var lan.
İnsan olmayan ve canlı olmayan varlıklara da.
yani insan canlı olmayana da hani bir de haberleri açıp baksam ben yani yaklaşık 10-15 yıldır falan hep görüyorum yani böyle aptal aptal insan olmayan varlıkların yaptığı şeyleri.
Ya bir de çok var baba Türkiye'de. O kadar var ki yani yazık amına koyayım.
Adam timsah sikiyor amına koyayım ya.
Onlar erken hemen apartmandan çıkıyor, ben fena çıkıyorum. Ya onlar önden gidiyor ya ben arkadan gidiyorum.
Araba egzozu ne amına koyayım harbiden.
O da var. TLC belgeseli de var orada bu arada.
Korkuyorum.
Arabasına aşık olan adam.
Denize bile götüremediler. Kalabalık oldu, cinsel saldırı onların yanında bana.
Denizde.
Kınalıada'da tecavüz etmeye kalktılar. Ekip, ambulans hepsi geldi. Ablam işte aldı beni. Karakola ifade verdik, çıktık. Denizin içinde oluyordu. Denize giremedim yani. Kınalı'da denize giremedim. Bu geçtiğimiz sezon. Bu kadar tanınmak iyi bir şey değil Testo abi ya vallahi.
Yo, benden bile daha çok tanınıyorsun. Sıkıntı. Taksim'e gidiyor musun artık?
Ben ha?
Taksim'e.
Gitsem de bütün kameralar üstümde.
Biz böyle video çekiyoruz, hep bizim arkamızdan sallıyor video çektiğimiz insanlar. Sen inşallah sallamazsın bize.
Niye, ne oldu?
Sallıyor. Rambo Okan var ya.
Rambo Fenerbahçeli.
Sen...
Ne oldu?
He. Ya tutturdu.
Oğlum bir şey diyeceğim. Göbeğinde ne var?
Bir şey var. O göbek değil yani baktığın zaman.
Burada bir şey var değil mi?
Şey yapmış olabilir mi?
Var var.
Çantasını içeriden
Niye, ne oldu?
Ha olabilir olabilir.
bağlamış olabilir mi?
Sallıyor. Rambo Okan var ya.
Rambo Fenerbahçeli.
Sen...
Ne oldu?
He. Ya tutturdu, yok bana işte şu kadar para verdi, paramı vermedi falan filan.
O uyuşturucu kullanıyor.
Sürekli hareket edince adamın dikkatini çek.
Beni istedi o, haberin olsun.
Seni istedi değil mi Rambo?
Yapacağım seni dedi.
Sen?
Bak.
Video karşısında dedi, ben de bir tuhaf oldum yani.
Bak.
Sikli bayansın diye seni yapacağım dedi. Ben de kabul etmedim.
Rambo ile bence öyle şeyler olmaz ya.
Bu bunca.
Rambo'ya dikkat et. Ararsam ararsa açma. Siz onunla eskiden görüşüyordunuz çünkü. Ben biliyorum.
Kamera açısı nasıl?
Bir de buradan Star Ana Haber spikeri Nazlı Çelik'e çok teşekkür ediyorum.
Neden?
Hı?
Ben teşekkür ediyorum.
Veriyor.
Valla.
6 kişiyle olsun için eyvallah.
Çok iyi tanıyor beni. Eskort diye tanıyor.
Eskort meskort değilsin ya.
Vallahi değilim. Kur'an şarjı.
Değilsin zaten. Kim diyor bunu?
Bir bayan diyor ya kendine.
Helal. Su vereyim mi? Bir su iç su.
Hı.
İyi değilsin.
Baksana karıya, bir eve gidemedim. Çekim olmadı. Parayı da kabul etmedi. Çığlık atıyor.
Spor falan var mı hayatında?
Yok hiçbir şey. Yürüyorum. Yürümeme borçluyum hayatım.
Kaç adım atıyorsun günde ortalama?
Bayağı.
Spor iyidir ama.
Hı.
Adam nereden bilsin kaç adım attığını amına koyayım.
Dinç tutar. Sen de fena değil fiziğin. Bir göbek var sadece biraz.
Hı. Yürüyorum ya. Yürüyorum Testo abi.
Şuranda bir şey mi var abi? Çantam var. Heh.
Her şey orada ya. Hırsızlık var. Korkuyorum Testo abi.
Evet tabii abi ben bak.
Bambaşka bir çanta.
Hı.
İyi abi, mantıklı abi.
Çantasız olmaz.
Hayatta çalınmaz amına koyayım.
Korkuyorum
Çantanın rengi
Bak
abi diyor zaten.
değil miydi?
burası güzelmiş
Hı.
İç çanta.
mesela. Burada bizi rahatsız eden yok.
Hı.
Bura nere acaba?
Sokakta nasıl ama? Herkes böyle garip garip bakıyor. Ya ne bakıyorsun? Önüne git. Önüne bak ya. Geç git. Buralarda uyuşturucu işi dönüyor mu? Bu mahallede. Senin ama yok uyuşturucu falan.
Yok be.
Aman tövbe.
Tövbe ya.
Kullandın ama.
Hı.
İyi, tövbe ettiysen iyi. Karnında hiç kıl çıkmıyor.
Çıkmaz.
Genetik olarak.
Hı.
Çok ilginç ha. Kim bu abi? Ablan mı?
Hı.
Çantana koy da.
Tamam.
Sigara alırsan haram ederim.
Hı. Tamam.
Düzenli tıraş oluyor musun?
Hı?
Tıraş.
Ne oluyor mu?
Nerede?
Kendi kaldığım yerde.
Berber.
Yok, ben yapıyorum.
Vallahi.
Hı.
Kaşlarını falan da mı kesiyorsun?
Hı.
Neden?
Cezaevinde öğrendim. İçeride. Mahkumdan öğrendim.
Daha mı rahat?
Hı.
Evet.
Jiletle falan mı alıyorsun?
Hı.
Ama yara yapmışsın bak. Dikkat et.
Hı. Tamam.
Tamam.
<laughs> Tamam.
Tamam.
Ankara'yı bilir misin?
Geldim. Cezaevine geldim. Babam orada yatıyordu.
Vallahi.
Mamak'ta.
Ciddi.
Ankara Mamak Askeri Cezaevi.
Biliyorum.
Hep oraya annem götürürdü ziyaret.
Ben de Mamak'tayım. Orada yaşıyorum.
Yakınsın.
Tabii canım. Her gün önünden geçiyorum arabayla.
He. Aa.
Ama girmek nasip olmadı daha. Hiç.
Girdin.
Yo, yo nasip olmadı daha girmek işe.
Çekim yaptın. Niye? Ne oldu? İzin yok.
Yani şey olarak hapse düşmedim. O anlamda dedim.
He tamam.
Hayır, suç işlemedim.
Hı. Pis bir yer. Askeri cezaevi.
Tabii işkence mişkence etmişlerdir.
Hı hı. Babam orada yattı.
Baban ne suç işlemişti? He.
O ne lan?
Kullanıcı mı satıcı mı?
Şey işte.
Satıcıydı.
Biriyle yapınca dedim ondan.
İşini görüyor mu?
Ne işte. Kitleniyor. Bir de kitlenme var onda.
Problem.
Hı.
33 10 mu?
Ne yapıyor?
33 10 değil.
33 mu ne yapıyor?
Sağlam telefon.
Hı.
Ama devri kapandı gibi.
Tamam. Niye sıkıntı mı ya?
33 mu oldu?
Sıkıntı değil de bu dokunmatikler olsa kullanabilir misin biliyor musun o?
Hı. Yapamıyorum.
He tam o zaman iyi.
Çok üstüme gelen olursa kendimi çırılçıplak yapıyorum. Öyle söyleyeyim.
Ama üstüne gelinince.
He.
Burada yapmazsın öyle bir şey.
Yok.
Güzel.
Testo da korkuyor ya amına koyayım.
Soyunma hastalığım var Testo.
Testo'nun bakışa bak.
Soyunma hastalığı.
Hem de kötü.
Böyle bir daralınca falan.
Yani aşağılanınca, işte dükkanları almayınca, kabul etmeyince kendim bir anda çırılçıplak kafamdan aşağı soğuk su kendimi şişe vurmaya kalkıyorum. Polis de biliyor bunu. Mimliyim ya.
Ben Taksim Cenk'i en son şeyde gördüm bir haberde. Bülent Ersoy'un konseriydi değil mi? Ben en son orada hatırlıyorum.
Hı. Ya sonra Hayrettin'le falan bir şeyler yaptılar da.
Biz öyle şeyler yapmayız. İnsanları biz aşağılamayız.
Aynen.
Hı.
Rahat ol yani.
Hı.
Beni biliyorsun zaten. Ben senin çocuğun yaşındayım.
Hı.
Futbolu falan takip eder misin?
Yok.
Sevmezsin.
Hı.
Akşam geç mi yatarsın?
Hı?
Akşam.
12 12 işte.
Televizyon falan izliyorsun evde.
Yok televizyonum yok, radyom yok.
Radyodan.
Hı.
Odan var mı?
Hı?
Odan. Odan.
Var. Annemin yatak odası.
Eviniz iyi yerde. Tam zengin yeri buralar.
Hı. Hı.
Ama işte bir hayat sana gülmemiş.
Hı. Bana gülmedi.
Acıktıysan peynirli simitini vereyim, atıştır.
Ablama kızdım ya, ne gerek var ki?
Yani ben de açıkçası biraz kırıldım kendisine.
Simit deyip açmam nerede?
Yok, simit aldılar ya.
Acıkmışsın ha.
Hı.
Gözlerde sıkıntı var mı?
Hı?
Gözlerde.
Hı.
Görüyorsun net.
Hı.
Ya iyi bari.
Abi çekim açılarını bir kes kanka ya. Harbiden ASMR gibi.
İmamoğlu aldı gene.
Hı.
Memnun musun İstanbullu olarak?
Yok.
Tayyipçisin.
Ne? Bakış.
Küçükken böyle olmak istediğin bir meslek var mıydı?
Hı.
Nasıl yani? Hiç yok muydu ya? Ne bileyim, doktor, mühendis.
Piyanistlik istedim, şarkısı. Olan sesim tavsiye.
Ses var mı? Hiç yok.
Hı.
Sağdan gideyim değil mi?
Hı.
Bu sağdan giriyorum.
Burada.
Biliyorsunuz kanalımızın konsepti uzun süredir ev ziyareti. Cenk abiye bundan bahsettiğimde çok tedirgin oldu. Bu durum beni iyice işkillendirdi. Videonun sonunda gördüğünüz sahnede arabayla evine doğru yola çıktık. Cenk abi haklı çıktı korkularında. Hani bu evde ne var ki bu adam bu kadar geriliyor? Adamın kendi evi sonuçta. Bu adam burada yaşıyor. Bizi evlerine almak zorunda da değiller. Apartmanın dışında beklerken 5. kattan ablası çıktı. Haneye tecavüz ediyorlar, polisi arıyorum dedi. Biz apartmanın dışındayız. Hani girmedik bile. Onu söyleyeyim. Hani benim kesinlikle milletin evine zorla girme girişimim olamaz zaten.
Ablası biraz sinirlenmiş kocasıyla beraber. Cenk abiyi biraz hırpalamışlar. Buradan da çok özür diliyorum gerçekten. Sonrasında birkaç video geldi bana. Böyle bir şey yaşandı ve bunu size anlatıyorum. Herhangi bir drama, duyar kasma falan yok.
Saldırdılar mı sana?
Camlar yüzüme patladı. Kan içinde kalıyordum. Ölüyordum yani.
Kim yaptı?
İki kutuda biber gazı. Hem karı sıktı hem yanındaki kocası sıktı.
Kim? Bahsettiğin karı kim?
Esra.
Esra kim abi, onu söyle.
Ablam. Bir de Hakan Kara diye birisi yanındaki şişman koç.
Ya inanılmaz ya.
Testo Taylan video çekmek istediği zaman mı oldu?
Tamam ha.
Keşke yaşanmasaydı, böyle bitmeseydi.
İnanılmaz ya.
Ama bu adam bunu ilk defa yaşamıyor. Muhtemelen son defa da yaşamayacak.
Bu adam oğlum her şeyi geç. Bu adam burada yaşıyor ya. Yani işin üzücü tarafı bu amına koyayım. Adam başka gidecek yeri yok. Adam orada yaşıyor yani.
Şunu da fark ettim, bu benim teorim. Bu adama ne haber desem bile konuyu sürekli cinselliğe getiriyor. Sürekli. Zaten biliyorsunuz. 20 yıldır videoları var arşivlerde, internette, YouTube'da.
Öyle dedi ama Kuande.
Bu adamın ağır cinsel travmaları var. Muhtemelen anlattığı tecavüz anları gerçek olabilir gibi geliyor bana. Ağzına yer etmiş, sürekli bunlardan bahsediyor. Ben normal izlediğiniz videoda oraları kırptım. Kendim rahatsız olduğum için kırptım. İnternette hep dalga geçilen replikleriyle hayatımıza girmiş.
Hoş geldin Görkem.
Belki hepinizi gülümsetmiş, güldürmüş bir adam.
Aleykümselam İsmail.
Berbat bir hayat yaşıyor. Adamı ziyaret etmeye gittik. Adamın dayak yemesine vesile olduk.
Çitos Efe mi?
İyi mi yaptık,
Evet ya, bu da çok kötü abi. Ne alaka yani? Adamı evine bıraktığı için dayak yedi adam ya.
Ya adamın en büyük iddiası Cenk'in ablasının kocasının onu tecavüz ettiğini söylüyor sürekli.
kötü mü yaptık bilmiyorum ama yani böyle.
O yüzden de olmuş olabilir.
Yazık amına koyayım. Ben şeyi izlememiştim ya. Çitos Efe'yi de izleyelim mi?
Nasıl ben de izlenir, ben severim.
Serkan konuştuk onu aynen. Dün zaten yayında demiştim ben bu haberi gördüğümde. Ya Avrupa Ligi ya da Konferans Ligi finalini verecekler büyük ihtimalle demiştim. Harbiden de dediğim çıktı gibi bir şey oldu yani. Belliydi çünkü öyle bir şey için konuşuldu. Çünkü haberin çıkışı belliydi onunla ilgili. Okey, Çitos Efe'yi izleyelim. Sonra Mert Can Bağır, çerezlik videolar. Sonra da Most Wanted'ımıza geçeriz.
Geçit videosu laf açma sopa yok mu ya?
Çitos Efe ile ilgili de gerçekten yani uzun süre sonra burada izleyeceğim şeyi. Durumu. Bayağıdır görmüyordum yani.